Hanımlar beyler, Uykusuzlar Kulübü devam ediyor. Sevgili arkadaşlarımla söyleşmeyi sürdürüyorum. Hemen fırsattan istifade, onlar da müsaade ederlerse ODTÜ'den aldığım yılın medya ve sanat vizyonu onur ödülünü göstermek istiyorum. Bu büyük bir şereftir. ODTÜ'den bunu almak. ODTÜ, Hayko Cepkin, Haykocuğumla bana Drakula turnesi için Ankara'ya gittiğimizde Hayko'ya ilham veren adam ödülü verdiler.
Harika.
Bana da ben Hayko'dan daha büyük olduğum için ulan bu ilham zaten verdi diye bana
Vizyonerlik artık.
yılın medya ve sanat vizyonu ödülünü verdiler. Gurur duyuyoruz. Başka bir yerden alsam göstermem, seyircimiz gayet iyi biliyor.
Tebrikler.
Fakat bu şey olduğu için, ODTÜ olduğu için, karakter sahibi bir üniversite olduğu için hemen gösteriyoruz. Teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Güzel geçti mi Ankara turneniz?
Çok güzel geçti.
Değil mi?
9600 kişi.
<laughs> Ama yani gene rakamlarla.
Hocam rakamlarla konuşuyoruz biz.
Tamam hocam.
Neyle konuşalım?
Ankara güzeldir. Seyirci falan böyle bir şeydir değil.
Ankara seyircimiz, siz de çok iyi biliyorsunuz. Belki siz de söylemek istersiniz. Buradan biraz Ankara'yı met edelim. Ankara seyircisi, biz her oyundan sonra bir söyleşi yapıyoruz. Bu konuda beni lanetliyorlar. Çünkü biraz da bunun kıskançlık olduğunu düşünüyorum. Efendim işte sen oyunda derdini anlatamıyorsun da sonra çıkıyorsun 2 saat derdini anlatıyorsun. Hayır değil. Bir şeylere değindiğimiz için aynen sizin oyunlardaki gibi bunun seyircide bir karşılığı var mı yok mu diye merak ediyoruz. Ve bu bize şöyle bir geri dönüş sağladı. Örneğin Drakula'dan önce ve hala devam eden Richard 126 bin seyirciye ulaştı. 75 oyunda. 126 bin seyircinin en aşağı 90 biniyle söyleştik. Yani şöyle bir örnek vereyim. 3200 kişinin 2000'i söyleşiye kalıyor.
Kalıyorlar.
2000 kişiyle bir saatten fazla söyleşi yapıyorsunuz. Şimdi böyle olduğunda diyorsunuz ki ben bir şey dedim ve biz beraberiz. Acaba ne tepki aldım? Ve hiçbir aksaklık çıkmadan ondan sonra gayet güzel bir şekilde hiçbir siyasi tartışma ki siyasi oyun ikisi de hiçbir problem olmadan bu söyleşileri yapıyoruz. Sonra burada geçtiğimiz belediye seçimlerinde belediye başkanlarıyla adaylarla ilgili program yaptığımda onlara söyledim. Dedim ki bu tiyatro oyunlarını destekleyin. En azından afiş alanlarınızı verin. Ve Şişli Belediye Başkanımıza o zaman adaydı. O zaman söylemiştim. Ve şimdi sağ olsunlar Şişli Belediyesi'nin katkılarıyla yazarak billboardlara ve afişlere bizi çıkarıyorlar. Böyle bir katkıda bulunuyorlar. Niye bunu yapıyorlar? Çünkü dedim ki o zaman başkan adaylarına, yani siz esnaf ziyareti yapıyorsunuz. Esnaf ziyareti yaptığınızda kaç kişi görüyorsunuz? 100 kişi görüyorsunuz. Bilemedin 150 kişi görüyorsunuz. Kaç kişiyle sohbet edebiliyorsunuz? En fazla 10 kişiyle.
Ben şu anda 90 bin kişiyle söyleşmiş bulunuyorum sadece tiyatro yaparak.
Hı hı.
Şimdi bu çok önemli bir geri dönüş aslında.
İşte bu ödül boşa verilmiyor. Vizyonerlik böyle bir şey.
İşte ama şunu söylemek istiyorum. <laughs> Yani bunu yapmak lazım. Çünkü biz tiyatroyu bu insanlarla beraber yapıyoruz. Seyirciyle beraber yapıyoruz.
Evet evet, tabii ki, tabii ki. Hı hı.
Ya bir araya gelince bu iş oluşuyor.
Hı hı.
Yoksa filmimizi yapıp boş salona göndermiyoruz ki. Resmimizi yapıp ne derler, boş bir sergi salonunda da sergileyebiliriz. Ya da senfonimizi bir orkestra biz olmadan da çalabilir. Böyle bir şey değil.
Zaten çalıyor.
Zaten çalıyor. Ama bu ancak oyuncuyla seyirci bir arada geldiği zaman oluşuyor. Ve her seferinde başka oluşuyor.
Evet.
Yoksa biz delirdik mi? Bu kadar. Kaç tane oynadınız Nora 2'yi?
100 küsür.
Ya rekor. Rekor. 100 küsür oyunu niye oynuyorsunuz? Bir kere oynayıp çekseydiniz ya.
Hı hı.
Sonra kopyasını seyretseydi millet. Hayır, yapmıyorsunuz. Niye yapıyorsunuz bunu? Niye hep aynı oyunu oynuyorsunuz? Sen söyle. Ben anlatmayayım. Niye yapıyorsun?
Yani zaten hepimiz için her seferinde değişiyor. Bugün de başka bir oyun oynadık.
Ya.
Seyircinin tabii ki katkısı çok büyük yani.
Seyirci olmazsa oynayamazsın ki.
Tabii ki hiçbir anlamı yok. Biz yani zaten şey oluyor, oyunculuğa başlarken kendim için oyuncu olacağım diye düşünüyorsun.
Hiçbir anlamı yok.
Kendim için oynuyorum. Aman da işte oraları güzel oynayayım bilmem ne. Sonra şeyi anlıyorsun. Bayağı benimle alakası yok ki bu işin. Seyirciyle alakası var. Ve sadece onlar için yapıyoruz aslında. Yani sadece onlar için o ezberi yapıyoruz. O işte dramalar, şeyler onun için çıkıyor yani. İlişkileri onlar için belirliyoruz. Ve gerçekten her şeyin seyirciyle alakalı olduğunu böyle mesleğinin bir kısmından sonra anlıyorsun. Orası çok keyifli bir yer oluyor. Bendeki mesela bütün o ağırlığı da attı. Bir şeyi çok iyi yapmalıyım ağırlığını da attı. Onların da görevi var. Onların aldığı, bana verdikleri her şeyle büyük bir alışveriş oluyor. Ve bu çok kıymetli diye düşünüyorum.
Peki sen sana şunu söyleyeceğim.
Sorunuza tam cevap vermedim biliyorum, farkındayım ama.
Bir dakika, hayır.
Hı hı.
Şunu söylemek istiyorum. Biraz daha genişleteyim. Sen Türkiye'nin en iyi kadın oyuncularından birisin. Nerede bu kadın oyuncular sayılıyor? Senin ismin hep başta geliyor.
Ne güzel.
Sana soruyorum şimdi. Sen ister 60 kişiye oyna, ister 1500 kişiye oyna. Niye her seferinde ölecek kadar çok heyecanlanıp aman bir hata yapar mıyım diye böyle tırnaklarını sıkıyorsun, etine geçiriyorsun tırnaklarını? Niye?
Ben o kadar öyle değilim aslında.
Ya şu sorumu anlasan da anlatsaydın keşke.
Şeyi seviyorum.
Ben o kadar öyle değilim.
Ne yapayım? İşime geleni anlarım ben.
Peki ama ne? Niye heyecanlanıyorsun peki?
Yani böyle bir ben yaptığım bir kere her şeyi anlatılması gerektiğini düşünüyorum. Aynı sizin gibi yani orada 90 bin kişiyle, çünkü yani her seyircinin bir hayatının da bir noktaya değebileceğine inanıyorum yaptığım şeyin.
Niye her seyirciye heyecanlanıyorsun diyorum. Ya, her seferinde.
Hepsinin de paylaştığımızı düşünüyorum. Yani oradan bana gelecek olan seni anlıyoruz hissinin de benim ihtiyacım var. Ben de yalnız olmadığımı düşünmek istiyorum. Yani ben de tek başıma bu entelektüel birikim bir tek bende var, bu duygular sadece bende var diye yaşamak değil.
Hı.
Ben böyle hissediyorum şu anda bu topraklarda, siz de böyle hissetmiyor musunuz deme ihtiyacındayım.
Bravo.
Dolayısıyla o seyirci benim için benim kadar önemli gibi bir hale geliyor.
Evet.
Yalnız olmadığımıza bence hepimizin ihtiyacı var. Yani yaptığımız müziğin seviliyor olması başka, yani değil mi, o titreşimin herkeste titreşmesi çok kıymetli bir şeydir diye düşünüyorum.
Hı.
Onun için de bence neden burada değil de orada sizin için bir soru haline geliyor belli ki.